Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok az ses çıkarabiliyorum. Çünkü herkes uyuyor. Bugün üzümlü dost 10 kupa oldu. Şimdi buradan o ödülleri alacağız. Çok sesli konuşamayacağım. Normalde konuşurum. Ha, Mert geldi. Arr, klavye gelir. Şöyle videoda gülücük atarım. Yalnız klavye önümden gitmedi. Bug'da kaldı. Lan tövbe, benim hesaba girmişim. <laughs> Evet girdim. <laughs> Klanı oku. <laughs> Ödülleri alacağım. Kupalarımı alacağım. Nita'yı maxlamış ve baba diyor. Evet. Balkona çıkmak iyi bir fikir olabilirdi ama. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Umarım bu kayıt gitmez. 65 altın bir şey çıkmadı. Aa dur, ben şunu unuttum. Mobizen kapandı sandım lan bir an. Şunu alayım ben. Bunu. El Primo'nun aksesuarını. Altınım asla binin altına düşmeyecek. Evet, şimdi şuradan kupa yoluna tekrar dönelim. Abi 150. Gale. Maxlanmadım bir ya. Sinir olmaya başladım. 35 tane. 230 altınımı da verdi. Büyük kutu. 45 altın bir şey çıkıyor. Çıkmadı. <laughs> Bahtsızlık. Şu an mega kutu açtım. Bam. 5 yazdı. Lanet olsun. <laughs> O kadar 2000 kupa biriktiririz. Supercell hiçbir şey vermez şu an. Hay, bunu da Carl'a verelim yükselsin de. 150. Büyük kutu. Evet, bu video biraz kısa olabilir. Biraz gameplay yaparım. Oha! 8 yazdı.
Ben bunun fotoğrafını çekerim. Çektim. 8 yazdı. 8. 8 yazdı. Abi hayır, umarım kayıt gitmez. Aa, fotoğrafı var ama arkadaşlar. <laughs> Ay, Leon çıktı. Leon. Ananı babana Leon çıktı. Leon çıktı. <laughs> Çıldırıyorum şu an. Leon çıktı. Leon çıktı. Ne vereceğim başka? Ay, ananı, iki efsanevi. İki efsanevi verdi. Abi oha. Mert, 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 Mert. Aha, aha. Çok çıldırıyorum şu an. Çıldırıyorum şu an. Leon verdi. Leon verdi. Leon verdi. Spike verdi bir de. İki efsanevi verdi. İki efsanevi. 8 yazdı. 8 yazdı. 8 yazdı. 8 yazdı. 8 yazdı. <laughs> Çıldırıyorum şu an. Abi. Aa. Mert çıldırıyor. Mert de çıldırıyor. 8 yazdı. Fotoğrafını çektim. Foto aldım, merak etme. Merak etme. Onu atarım. Ballı velidik olamaz. <laughs> 8 yazdı. Abi. Çıldırıyorum. Oha. <laughs> 8 yazdı. Abi. Şu an çok sessiz konuşuyorum. Bir el oynayarak videoyu bitireceğim. Aa, elim titriyor. Oran kaç? Orana bakalım bir. Oran yerlerde şu an biliyorum. Oha, 0.0361. 1500'dü oran. Hadi oynayak. <laughs> Çıldırıyorum. İki efsanevi birden verdi. 8 yazdı. Oran kaç? 0.0360. 1500'dü. Hadi hazır. Ready for go Mert. Çıldırıyorum şu an. <laughs> Neyse ben bir balkona geçeyim. Geçsem mi lan? Bilmem ki. Çıkmıyor çıkmıyor dedin, al sana çıkmıyor. <laughs> Aynen. Hadi hazır. Bir tur oynayak. Abi çıldırıyorum şu an. İki tane efsanevi verdi. Ben de oynayacağım. Tamam tamam, hesaba geçersin belki. Ya hadi hadi. Söz.
Hazır. Hazır ver hadi oğlum. Video çok uzun olacak. 6 dakika gerçi şu an ama. Kendimden çok sevindim. Yuh. <laughs> Ya abi çıkmıyor diyordum. Kapak profil resmimizi oyun içindeki profil resmimizi yaptım onu. Spike, Nani ve Spike oynuyoruz. Şu an çıldırıyorum. Sesim video çok az gelecek biliyorum. Abi çok çıldırıyorum. Bakın kaktüsüm ben. <laughs> Çıklı çıklı çıklı. Çıldırıyorum şu an abi. Neden böyle bir şey oldu? Ben gizemli falan verir sandım. 8 yazdım. Monaco Prensesi. Monaco Prensesi gerçi. Öylesine diyorum yani. İyi de ama vurması çok zor. Çok eğlenceli bir efsanevi. Çok seviyorum. Eski hesabımda vardı. Çalınan bir hesabım vardı. Onda Spike vardı. Lan vuracaklar. Ne kadar bala çıktı ya. Çok ballıyım oğlum. Oranın 1500 yani bir şey çıkmalıydı. 2 efsanevi verdi. KFC. Bu oyun bitsin, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok çıldırıyorum şu an, kafayı yiyeceğim. Aa. Sesim öyle değildir ama. Sesim size çok az geliyordur büyük ihtimalle. Hiç öyle çıldırıyormuş gibi değildir. Ne yapacağım ben? İlk oyundan kaybediyoruz. Öldük. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.